Geçti bir yıl yine, bir mah-ı Muharrem geldi. Söyle, söyle ey bad-ı sabah, söyle Hüseyin'im nerede? Göze nem, gönle elem, her yana matem geldi. El Mustafa Kur'an T V olarak Muharrem özel programıyla karşınızdayız. Bu Muharrem ayı içerisinde birbirinden farklı konuklarımızla Kerbela ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı konuşmaya çalışacağız. Programımız içerisinde birbirinden kıymetli Ehl-i Beyt alimleri yer alacak. Ee, bizler onlara sorular soracağız. İnşallah onlardan da e, gereği gibi istifade etmeye gayret edeceğiz. Şimdi ilk programımızın konuklarını tanıtarak programa başlamak istiyoruz. Ee, Kadir Akaras Hocam yanımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yine Hasan Karabulut Hocam aramızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocalarımızı tanıttıktan sonra ilk sorumuzla programımıza başlıyoruz. Kadir Akaras Hocam'la başlayacağız. Hocam sorumuz şöyle. Gençlerin düşünsel anlamda İmam Hüseyin Aleyhisselam'dan alacakları dersler hangi alanlarda ve neler olmalıdır? Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin ellezine bezelu muhacehum dunel Hüseyin aleyhissalatu vesselam. Öncelikle Muharrem ayını, matem ayını tesliyet arz ediyorum. Başta İmam-ı Zaman Accelallahu Teala Feracehu Şerife, aziz rehberimize, müçtehitlerimize ve Ehl-i Beyt aşıklarına sizin şahsınızda, El Mustafa Kur'an T V şahsında. Ee, tabii Kerbela denilince bir e, insanlık tarihi kadar uzun bir tarihten bahsetmemiz gerekir. Ancak bunu özelleştirecek olursak, ve diğer taraftan gençlik e, açısından olaya bakacak olursak iki çok önemli konuyu ele almış oluruz. Ve bu açıdan da Kerbela hadisesine bir kısa bakış e, atabiliriz. Gençlik denilince gençlik e, bir e, aktif, volkanik bir yapıdır. Genç sorgulayıcıdır. Genç her şeyin detaylarına kadar bilmek istiyor. E, genç hayatın acı ve tatlı günlerini çok fazla yaşamadığı için idealist bir yapıya sahiptir. Hem aktiftir hem idealisttir. Dolayısıyla kendi iç dünyasında e, hayata ve hayatın getirdiği götürdüğü şeylere karşı da bir isyan ruhu taşıyor. Yani isyan derken kötü anlamında söylemiyorum. Sorgulama anlamında. Böyle bir yapıda olan e, bir varlıktır gençlik. E, özellikle günümüz dünyasında e, gençlere daha fazla alan açıldığı için, gençler daha fazla söz sahibi olduğu için e, olaylara bakışları da çok daha mantıksal, çok daha realist ve idealist e, bir şekilde bir bakış oluşturmak istiyor. Bu açıdan bakılacak olursa Kerbela hadisesiyle gençliği bir arada e, düşünsel anlamda hem de e, ele alacak olursak, tabi burada İslam, Kur'an, Peygamberimiz, bunun sünneti, bunlar zaten hepimizin bildiği ve e, doğal olarak da Kerbela hadisesini o çerçeve içerisinde değerlendirdiğimizi biliyoruz. Ama gençliğe özel olarak ele alacak olursak, e, Kerbela hadisesi ve gençliğin düşünsel olarak olaya bakışında doğru zamanda doğru yerde olma e, titrini ve başlığını ön plana çıkarabiliriz. E, gençlik bir tercih aşamasındadır her zaman. İşte okula giderken tercih yapıyor, iş hayatıyla ilgili ilk tercihlerini yapıyor ve bu tercihleri onun ne zaman ve nerede olduğuna dair hayatının tümünü etkileyecek bir ortama giriyor. Dolayısıyla tercihlerinin doğru zamanda ve doğru yerde yapması gerekir. Gençlik bu açıdan Kerbela'ya o aktif, işte volkanik bir yapısıyla ve yine düşünsel olarak sorgulayıcı bir yapıyla Kerbela'ya baktığı zaman, Aşura hadisesine baktığı zaman orada şunu görecektir. Bir takım insanlar doğru zamanda doğru yerdeydi, Kerbela'daydı. Doğru zamanda Aşura'da. Kimin yanındaydı? Hazreti Hüseyin'in yanındaydı. Bu bir sorgulamadır. Bunun e, Altını da şöyle çizebiliriz. E, Kerbela şehitlerinden Hür bir sorgulayıcıdır orada. Sorgulama sonucunda doğru zamanda doğru yerde e, olmuştur. E, yine yol boyunda e, gelirken tercihler yapılıyor. Yani İmam elçi gönderiyor, adam uzak kaçmaya çalışıyor ama bir anda zihninde özellikle hanımının teşvikiyle bir sorgulama e, hadisesi meydana geliyor ve tercihini doğru zamanda doğru yerde yapıyor. Ama diğer tarafta bakıyoruz ki e, İmam Hüseyin'e onca mektuplar yazıp davet eden insanlar e, Kerbela'da yoklar. İlk davet onlardan geliyor. E, İmam Hüseyin'in Kerbela'ya, Küfe'ye hareket edişinin e, sebeplerinden bir tanesi sosyolojik olarak yine o mektuplardır. O mektuplara İmam olumlu cevap vermesi gerekiyordu. İmam olumlu cevap veriyor ama doğru zamanda doğru yerde olmayan insanlar da var. Bunların tabii neden doğru zamanda doğru yerde değiller, onun sosyolojik sebepleri vardır, onun e, o günkü siyasi ortama göre sebepleri vardır. Ama biz bir e, genç gözüyle, tabii biz genç değiliz ama gençlere tavsiye edeceğimiz bir durum, genç gözüyle olaya bakacak olurlarsa hayatın ilk aşamalarında tercih yaptıklarında bir sorgulayıcı e, özellik taşıyor gençlik, iki idealisttir ve üçüncüsü bunu ikisini bir arada yaşayabilmek için realist de olması gerekiyor. Bu üçü birleştiği zaman idealler hayatın gerçekleriyle tatbik edilecek ve ona göre tercih yapılacaktır. Doğal olarak da Kerbela hadisesinin düşünsel anlamda gençliğe verebileceği en önemli özellik, genç şunu kendisine sormalı. Ben doğru zamanda doğru yerde miyim? Hayatının bütün aşamalarında, okulundan evliliğine kadar, çalışma sahasından hayata ve hayatın getiri götürülerine bakıncaya kadar sürekli bunu kendisine sorması gerekir. Kerbela'daki şehitler doğru zamanda doğru yerdeydi. Acaba ben doğru zamanda ve doğru yerde miyim? Bu şekilde bir sorgulama e, düşüncesiyle hareket ederse Kerbela'yı çok daha doğru anlar ve Kerbela onun hayatı olur. Kerbela onun hayatının her aşamasında ona yardımcı olur. Bu soru Kerbela'nın her insana özelde e, ilk tercihlerini yapan gençlere en önemli düşünsel anlamda vereceği bir e, mesajdır ve derstir diyebiliriz.
Yani hocam teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık. Yani diyorsunuz ki gençlik enerjisini doğru alanda kullanırsa, doğru tercihle bir araya getirirse o zaman Kerbela'yı günümüzde de rahatlıkla yaşayabilir.
Sadece Kerbela değil, hayatın her aşaması Kerbela olur. Yani e, şöyle diyelim, Kerbela'ya gelinceye kadar Hazreti Ali Ekber'in geçirdiği bir süreç var. Hazreti Ebu'l-Fezl'in geçirdiği bir süreç var. Hazreti Kasım'ın geçirdiği bir süreç var.
Nasıl ki bir genç yirmi otuz yaşlarına kadar bir süreç var, bir okul süreci var, işte bir çocukluk süreci var, ne bileyim aile içerisindeki bir süreci var, eğitim süreci var, camisi var, eğlencesi var, gezmesi var. Bütün bunlardan sonra hayatın gerçeğine kendisini adapte edecek olursa, yani artık babasız, annesiz tabiri caizse bir hayat sürdürecekse asıl tercih orada yapılacak, son tercih orada yapılacak. Dolayısıyla o önceki süreci doğru bir şekilde yaşamış olursa hayatın her tarafından Kerbela'dan bir esintiyi görebilecektir.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Yani bir iki örnek daha rica etsek. Hem
Ee, örneğin biz e, Hürr'ün tercihini orada e, dikkate alabiliriz. Hür o güne kadar, Aşura gününe kadar yanlış bir yerdedir. Hayatını yanlış insanlarla geçiriyor. Ama bulunduğu yer yanlış olsa da geçirdiği süreç doğru bir süreçtir. Kişisel anlamda doğru bir süreç yaşadığı için son tercihini doğru yapabiliyor. Nedir bu e, doğru süreç geçmişine baktığımız zaman? Ehl-i Beyt'e olan sevgi, Ehl-i Beyt'e olan muhabbet. E, nitekim bunun biz e, en belirgin örneğini e, İmam Hüseyin Aleyhisselam'la Hürr'ün konuşmasında görebiliyoruz. E, Hür, İmam Hüseyin'in yolunu kesiyor. İlk karşılaştığı biliyorsunuz e, ordu takımı Hürr'ün takımıdır. Bin kişilik bir e, grupla İmam Hüseyin'in e, yolunu kesiyor ve onun Küfe'ye gitmesini engelliyor. Kerbela'da tabiri caizse abluka altına alıyor. O esnada İmam Hüseyin'le Hürr'ün bir konuşması sonucunda Hür diyor ki ben görevliyim seni Küfe'ye göndermemeye. Seni burada abluka altına almaya. İmam Hüseyin aleyhisselam ona e, şu cümleyi diyor. Diyor annen senin mateminde yasında ağlasın. Hani bu bir e, Arapça deyimdir. Yani karşı tarafı protesto etme, onun işte düşüncesinin yanlış olduğunu ifade etme. Yani Allah seni öldürsün bizim bugünkü kaba tabirle böyle bir e, cümle sarf ettiğinde Hür diyor ki bu sözü bana başka birisi söylemiş olsaydı ben onun cevabını çok ağır verirdim. Ama ne yapayım ki senin annen Fatıma'dır ve ben ona bu bedduayı edemem. Bu demektir ki Hür yanlış yerde olduğu zaman bile e, tercihini Ehl-i Beyt sevgisinden yana koymuştur. O sevgi zaman içerisinde bunun kalbindeki o muhabbeti yoğurarak Kerbela'ya kadar getiriyor, yanlış yerde getiriyor ama Aşura gününde tercih yaparken doğru bir tercihi yapıyor. Onun için gençliğin geçmiş sürecinde eğer Ehl-i Beyt sevgisi, Kur'an sevgisi, peygamber sevgisi bunlar varsa, yanlış bir yerde de olacak olursa doğru bir zamanda tercih yapacağında doğru yeri tercih edebilir.
çok teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık. Yani toparlarsak
E, şöyle e, toparlayalım. Gençliği hiçbir zaman yabana atmamak lazım. Gençlerimizi e, Kerbela hadisesiyle, Ehl-i Beyt sevgisiyle yoğurduğumuz zaman ki buna camilerimiz, Hüseyniyelerimiz, e, matem merasimleri bir zemindir, bir toprak misali onların orada yeşermesini sağlıyor. Meyveyi o tercih edeceği zamanda verecektir bu gençlik. E, dolayısıyla gençliği e, Kerbela hadisesini sorgulayıcı bir e, bakış açısıyla gözden geçirmesi lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim tarihi anlatırken bize dönüm noktalarını bize anlatıyor. Her peygamberin hayatından çok az bir kesit ama dönüm noktası. Ee, sonra da diyor bundan ibret alın, yani ders alın. Hayatınıza yansıtın bunları. Kerbela hadisesi İslam tarihinin bir Müslüman için önemli bir aşamadır sorgulama noktasında. Tarihi sorguluyor, o günkü rejimi sorguluyor, o günkü rejimin başında olan kimisine göre halife, kimisine göre sultan, kimisine göre zalim birisini sorgulama noktasında. E, Kerbela hadisesi aynı zamanda insanların bireysel hayatını sorguluyor. İmam orada diyor ki haram lokma yedikleri için benim sözüm onlara etki yapmıyor. Bu bir sorgulamadır aslında. Yani yediğinizi içtiğinizi sorgulayın. O Kur'an'ın emri gereği e, insanlar yediklerine içtiklerine baksınlar, taamlarına baksınlar, dikkat etsinler. Bu bir sorgulamadır. Hazreti Kasım'ın, Hazreti Ali Ekber'in İmam Hüseyin'le konuşmalarına baktığımız zaman yine bu hareketi sorgulama kötü anlamda değil, e, bilinçlenme noktasında, şuur noktasında biz hak üzere değil miyiz diye soruyor. Hak üzereysek diyor sonucu ne olur olsun ona katlanmalıyız. Ama hak üzere değilsek, ki hak üzere olduklarını biliyor. Bildiği halde bunu tarihe not düşmek için bu sorgulama dilini orada da kullanıyor. Yine diğerlerine bakıyoruz. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi hareketini sorguluyor. Ben diyor bunu ifsad etmek için, fitne çıkarmak için yapmıyorum. Siz bakın Yezid'in tutumlarına, bizim tutumlarımıza pencere açıyor bize, kapı açıyor insanlığa. Dolayısıyla bunu e, bir genç olarak e, Kerbela hadisesine bakacak insan bu gözle bakarsa Kerbela'dan çok daha güzel e, noktalar çıkarıp hayatında tatbik edebilecektir.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederim. Çok önemli noktalara değindiniz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Hasan hocamla devam edelim. Hasan hocam, size sorumuz şöyle. İmam Hüseyin Aleyhisselam hem bir imam olarak aynı zamanda da toplumdaki, toplumda bir birey olarak gençlerle ilişkisi nasıldı? Nasıl bir ilişkisi vardı gençler?
Esselamu aleyke ya Ebu Abdillah. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin ve ala şi'atil Hüseyin.
Ben de matem ayı olan, yas ayı olan Muharrem ayını asrımızın ve zamanımızın imamı olan Mevlamız İmam-ı Mehdi Aleyhisselam'ın huzuruna, onu takip eden bütün dostlarına ve El Mustafa Kur'an T V olarak siz değerli kardeşlerime taziyetlerimi ve tesliyetlerimi arz ediyorum. Yüce Rabbim bizi o hak çizgiyi idrak edip bu noktada yaşayanlardan ve yaşatanlardan karar buyursun inşallah. Önemli bir sorudur. Aslında e, değerli Kadir Hocam'ın buyurduğu sözün de bir anlamda paralelinde ben bir kısım hususlara e, değinerek sizin sorunuzu yanıtlamış olayım. Peygamberimiz buyuruyor ki beni Rabbim eğitmişti. Yani peygamberin tamamen toplum içerisinde konuşma tarzı, davranış şekli, adab-ı erkanı Yüce Yaradan'ın eğitimi ve terbiyesi üzerine olmuştu. İmam Ali aleyhisselam ise peygamberiz, peygamberimizin terbiyesiyle ilahi ahlaka sahip olan bir yapıdır, bir ilahi velidir. Bütün imamlarımız, özellikle İmam Hasan ve İmam Hüseyin, ki sohbetimiz İmam Hüseyin aleyhisselam'dır. İmam Hüseyin birinci merhalede ahlakını, edebini, yaklaşımını, diyaloğunu Ceddi Resulullah'tan almıştı. İkinci olarak babası Ali Murteza'dan almıştı. Yani İmam Hüseyin'in toplum içerisindeki bütün davranışları Resulullah'ın davranışıydı. Bütün davranışları İmam Ali'nin davranışıydı. Bir başka deyimle İmam Hüseyin'in bütün hal ve hareketi Kur'an'ı yansıtıyordu. Onun için peygamber niçin gelmiş, peygamber niçin gönderilmiş, peygamberin insanlarla diyaloğu, irtibatı ne idi? Kur'an ne diyor? لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ ve bil mu'minine raufun rahim. Sizin içinizden size bir peygamber geldi. Yani sizin içinizden bu peygamberimize bir imtiyazdı, bir farklılıktı. Diğer enbiyada bu kelime yoktu. Diğer enbiyada sizin kardeşiniz, kavmunuzdan, milletinizden olan bir kişiyi peygamber seçtim buyuruyor Yaradan. Ama burada diyor sizin canınız, sizin nefsiniz size bu kadar yakın.
O peygamber bütün insanlığa düşkündür. Yani bütün insanlığın necatı için gelmişti. Bütün insanlığın saadeti, mutluluğu için gelmişti. O peygamber sizin bütün dertlerinizi kendisine dert eden bir vücuttur. İnananlara ise yüce Yaradan'ın taşıdığı iki vasıfla yaklaşmaktadır. Nedir? Şefkat ve rahmet vasfı. Biz gerçekten Ehl-i Beyt'in tamamını bu noktada ister söylemleri, ister eylemleri aynen böyle görmekteyiz. Yani ister Nehcül Belağa'ya bakalım, ister imamlarımızın, İmam Hüseyin'in veya diğer imamlarımızın buyruk ve hadislerine bakalım. İnsanlara olan hitapları tamamen insanın mutluluğu, saadeti, kemalı, insanın tarakki ve tekamülü içindir. İmam Hüseyin aleyhisselam bir toplumdan bir birey olarak, yani çok güzel bir kelimedir, bunun altını çizelim. Yani o beşerdir, beşer olarak. Ancak bir beşeri ki yaratanla yaratılan arasında rahmet vasıtasıdır. Yaratanın bütün rahmeti onların kanalıyla bize akmaktadır, bize ulaşmaktadır. Bir beşeri ki yaradana ulaşmış ve bizi de yaradana ulaştırmaya çalışıyor. İşte bu noktada Hazreti Peygamberimizin ahlakı İmam Hüseyin'dedir. İmam Ali'nin, Kur'an'ın, yani yüce Yaradan'ın ahlakıyla tamamen ahlak, ahlaklanmış ilahi bir kimlik, ilahi bir şahsiyet olarak biz İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı görmekteyiz. İmam Hüseyin, evet, beşer yönüyle bir babadır. İmam Hüseyin bir amcadır. İmam Hüseyin bir dayıdır. İmam Hüseyin bir dededir. Yani bu yönleriyle baktığımız zaman topluma Ali Ekber gibi yiğitler doğrudan örnek olarak çıkarmıştı. Topluma Kasım gibi yiyenler ortaya koymuştu. Evni gibi, Muhammed gibi, yani biri kardeşinin oğlu, biri kız kardeşinin oğlu, biri İmam Hasan'ın evladı, biri Hazreti Zeynep selamullah aleyhin evlatları. Yani ister aile yönüyle, aile içerisindeki olan bağlarına bakalım, ister toplumun, ailenin dışında olan diğer fertlerle olan bağlarına bakalım. Hayatın her noktasında ister sözleri, ister eylemleri bizi doğrudan aydınlatan, bize insanlığı gösteren, bize bir başka deyimle ilahi veliyi veya ilahi rahmeti gösteren bir yapıdır İmam Hüseyin Aleyhisselam. Bir iki örnek özellikle arz etmek isterim.
Usame İbni Zeyd bir gençtir. Bütün tarih biliyor. Hazreti Peygamberimizin döneminde Peygamberimiz vefatı esnasında bunu ordu komutanı yapıyor ve olan olaylar falan. Sonra İmam Ali Aleyhisselam'ın iktidarı döneminde Usame İmam Ali ile beyat etmiyor. Yani bu şahıs İmam Ali'nin bayrağı altına girmiyor. Ama zaman geçiyor. Devran değişiyor. Usame bir hastalığa tutuluyor. İmam Hüseyin Aleyhisselam o rahmet çehresini o kadar mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor ki o hastalık döneminde Usame'nin yanına geliyor. Usame'nin İmam Ali'ye karşı olan o doğru olmayan, bir başka deyimle o inanca ve edebe yakışmayan davranışının tamamını kenara koyuyor. Hani Peygamberimizin hakkında Kur'an'ın o beyan buyurdu ve ma arselnake illa rahmeten lil alemin, bütün alemlere rahmet olan o çehreyi orada yansıtıyor. Usame'nin yanına geliyor. Usame İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı gördüğü zaman ağlıyor. Diyor ki neden ağlıyorsun? Ölüm anım gelmiş, bir kısım borçlarım var, ödeme sıkıntım var. İmam buyuruyor ki üzülme, bütün borçlarını ben üstleniyorum ve bütününü ben ödeyeceğim. Ölmeden önce de ödeyeceğim. İmam o meclisten kalkar kalkmaz birinci iş onun borçlarını ödemek oluyor. Bu Ehl-i Beyt'in doğrudan, yani her insan için istisnasız olarak hayatta bir model, bir ölçü gereklidir. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri İslam camiası olarak özellikle, hatta kendi içimizde Ehl-i Beyt camiası, Ehl-i Beyt müntesepleri olarak biz mutlak örneğimizi hayatın belirli kısımlarında unutuyoruz. Kur'an bize diyor ki Resulullah'ta sizin alacağınız örnekler var. Yani Resulullah mutlak bizim örneğimiz değil. Çünkü o çok yücedi bundan ki bizim mutlak örneğimiz olan. Biz ondan alacağımız örnekler var. Nasıl Resulullah'tan alacağımız örnekler varsa İmam Hüseyin'in bütün hayatı böyledi. Bütün yaşamı böyledi. Alacağımız örnekler var. Ve budur ki biz İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yaklaşımı olarak onun hayatına baktığımız zaman onun yaklaşımı bütün insanları tevhide davet eden, bütün insanları azatlık ve özgürlüğe davet eden, bütün insanlı, insanları rahmete davet eden bir yaklaşımdı. Sadece söylem değil, tamamen hayatları bunun göstergesidir. Hayatlarının tamamı.
Çocukluğu döneminden baksa, gençlik dönemi, yaşlık dönemi, çocukluk dönemindeki o rahmet çehresini, insanlara olan diyaloğunu zaten Kur'an yansıtmış. İnsan suresindeki ve yut'imûne ta'ame alâ hubbihi ayetinin bir üyesidir İmam Hüseyin aleyhisselam. Yani çocuk yaşındadı. Düşünebilir misin? Kapısına gelen gayrimüslimi bile kendi nefsine tercih ediyor. Bugün dünya neyin savaşını veriyor? İnanın o bir lokma ekmeğin savaşını veriyor. Yani hani İmam Ali'nin bir cümlesi var ya, acaba diyor öyle bir özgür bir insan var mı ki geçmişteki insanların dişinin artığı olan onu bıraka ehline doğrudan bu anlamda memluk olmaya, satılmaya. Biz Ehl-i Beyt'e şunu bakarak ve Ehl-i Beyt'i şu noktada görmemiz gerekiyor ki hayatımızın her köşesini Ehl-i Beyt'le aydınlatmamız gerekiyor. Evet, istiyorsak kendi ailemizde, istiyorsak akrabalarımız, dostlarımız, İslam camiası, İslam camiasının dışında bugün gençlere bütün insanlığın modeli ve örneği olarak bir şahsiyet ortaya koyalım, tanıtalım. İmam Hüseyin'i sadece Kerbela ile değil, Kerbela öncesi olan o rahmani vasıflarıyla, o nebevi hareketleriyle, o murtezevi ahlakıyla İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı görmemiz gerekiyor. Bir örnek daha arz edeceğim, mümkündür, vakit doldu.
Toparlarsak hocam.
Tamam, bir örnek daha arz edeyim. Önemsiyorum. Diyor ki İmam Hüseyin Aleyhisselam yolda görüyor ki bir köledir. Bir köpeğe ekmek veriyor ve kendisi de ekmek yiyor. İmam hoşuna gidiyor. Diyor ki neden hem kendin yiyorsun hem ona ekmek, beraber paylaşıyorsun. O da diyor ki istedim birini mutlu edem, ta böylece biri de beni mutlu etsin. Normal bir hayvanı mutlu ediyor ve dinimizde bu var. İmamın işte gördüğü ve duyduğu bu cümle imamın o kadar hoşuna gidiyor ki bu köleyi gidip sahibinden alıyor. Aldıktan sonra bunu azat ediyor. Aldığı sahibi bir Yahudidir. İmam diyor ki işte ne kadar bir para, parasını veriyor, kabul etmiyor adam. Diyor ki siz peygamber evladı olduğunuz için sizin hürmetinize ben azat ediyorum. Size, size veriyorum, size hediye ediyorum. İmam bunu azat ediyor. Azat ettikten sonra Yahudi parayı almak istemiyor. İmam o parayı tekrar diyor ki hayır diyor, ben verdim, geri almam. Adam o parayı o Yahudi de aynı köleye veriyor. Sonra bu davranışı gören bu Yahudinin hanımı bu insani kerameti ve bu insani doğrudan yaklaşımı gördüğü zaman diyor ki her şey buradadır, bu hanededir. İslam'ı kabul ediyor.
Eşi de eşinin İslam'ı kabul etmesiyle İslam'ı kabul ediyor. Yani İslam doğrudan ahlaktır. İslam doğrudan bu güzel irtibattır. İslam doğrudan davranışlarımızla insanları uyandırmaktı. İnsanları doğrudan Yaradan'a taşımaktı. Ve Yüce Allah'ın bize desturu budur. Peygamberimizin de desturu budur. Kıyamete kadar sizin ölçü ve örneğiniz Peygamber ve onun ehli beytidir. Allah bizi onları hakkıyla tanıyanlardan inşallah karar buyursun.
Amin.
Amin hocam. Ağzınıza sağlık. Çok güzeldi. Yani diyorsunuz ki İmam Hüseyin Aleyhisselam imam olarak bütün vasıflarını bir insan olarak hayatında yaşadı ve bize de bunu örnek olarak gösterdi. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra tekrar birlikteyiz.